Afyon güzel, Furkan Becit. Sesim geliyor mu? Bak onaya geliyor. Görüyor musun? Şuralar. 4 4.15 üzeri devam. Afyon. Selamlar Samsun, hoş geldiniz. Fatih, evet Pecit. Hemen merhaba deseydim. Bakın Pecit kırdı. Geri geldi. 15-10'un üzerine çıkınca devam. 15-10. Merhaba, teşekkürler. Hoş geldiniz. Fatih, başka bir Fatih yazdı. Ben sen zannettim. Fatih Tekdemir. Sen de yazdın ya öbür yayında. Selamlar. Turkcell trendi aşağıya kırdı Erdal Sayıt. 21'in üzerinde durursa devam edecek. 21'in altı stop edecek. Zoren satış mum var bakın. Şuranın altı stop. 2.85.
Volkan Kaplan beğenelim diyor. Evet, sağ olsun. Arkadaşlar beğen tuşuna basalım. Abone olalım. Beğen tuşuna basalım. Kanalımızı yayalım. Daha geniş kitlelere gidelim. Bera yükseliş onayına geldi. Bera yükseliş onayına geldi. Dönüyor KBA. İyi akşamlar Levent Gökkaya. Enerjiler düşüş yapıyor. Evet, Nurcan Akkonak. Aynen. Vakıfbank haftalık dirence geldi Erdal Sayıt. Teşekkürler. Bahçeşehir selam. Soran çok soran olmuş. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Tweet'te yazmayacağım yayına başlıyoruz diye. Az olalım, baş başa olalım. Bakın borsada şunu söylemeden edemeyeceğim. Bakın yutan mum var. Gördünüz mü? Dikkat edin. İşlemde kalacağım diye kendinizi helak etmeyin. Kar almasını bilin. Peki ne zaman stop başlıyor? Benim Selim KMD'yi bir açayım. Bak tam şurada. Benim tweette yazdığım rakam kaçtı? Hı, bakın şurası. 3128. Gördünüz mü? Şu. Tam orası. Şimdi onu kaydedelim. Buraya da yazayım. Nerede stop olacağınızı bilin. Şurası. 3128. CLF ama o hissede çok operasyon yapıldı. Elya Amantay. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Bu kısa vade stop. Orta vade stop 3000'ler arkadaşlar. 3000'lerde yüklü tekrar girecekler. Yukarıya şöyle bir sürüp tekrar aşağıya. Şimdi şöyle sırayla bir bakalım. Altına bakalım. Altın bakın arkadaşlar. Ters fincan kulp. Kırdı. Düşüş onayı ve düşüyor. 1616, 1660'a gelecek. Sonra da 1550'ye gelecek.
<clears throat> Nasdaq trendi aşağıya kırdı bu arada. Dolara bakalım. Dolar bakın aşağıya kırdı. Oynuyor burada sadece. Trendi aşağıya kırdı. Düşmesi lazım ama oynuyor işte. Öyle oynuyor. Gübre, Ford Oto, gübrede bakın satış mumu var. Aylıkta ters formasyon var arkadaşlar. Bakın bunu aşağı kıracak sonra. Gidemeyen aşağı gelir. Bitcoin'de. Karye deriz yukarı da kırdı. Bu devam. Bunda sorun yok. Bunda henüz sorun yok. CRFSA. Arkadaşlar bu yine stop olmuş. Arena.
Arena bakın tam dirençte. Şuraya bir alarm kurun 13.70'e. Her an kopabilir. Ekgüp devam Kerem. Mender sim formasyonu var. İner çıkar oynar biraz. Türk Telekom dirence geldi. 11.20'lerdeydi. Geçemezse satış yer. KA. Flap bayağı gitti. TurSG ATH yaptı. Direnci de kırdı. İniş çıkış 6.15'in altına inmedikçe TurSG sorun yok. Evet, Aselsan da haftalık dirençten satış yedi arkadaşlar. HUB VC şurayı kırdı. Bu devam. 10 liranın üzerinde kaldıkça devam. Uzun vade bekliyorsanız. Çünkü şu eski yerlerine gitmek isteyecek. Tektu. Kısa bir yayın olacak. Tektu'ya bir şey yapmışım şöyle. Biraz bekleyin Tektu'yu. Egepo biraz garip. Uzun vade bekliyorsanız daha bozmamış. 9.50'nin altına düşmezse bozmuyor. P-Kart zirve deniyor. Zirve denedikçe azaltıyoruz. Yeho baktım Fatih. Devam et. Elleme Yeho'yu. SPK bildirisi unuttuk. Arkadaşlar SPK bildirisi yerine ben söyleyeyim. Arkadaşlar söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Fikir ve yorumlardır. Kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Başkalarının sözleriyle sakın ha işlem yapmayın. Paranıza sahip çıkın. Hektaş aşağıya kırmadı da. Klimasan yükseliş onayına geldi. Brisa borsa bozmadıkça o da bozmadı henüz.
İkili tepede ve diyeceksiniz 7'nin altına düşmedikçe sorun yok şu anda. Kervete. Yamamsı bir şey var ama 3.60'ın altı stop. Cem Taş daha bozmadı Levent Gökkaya. Aksen trendi aşağıya kırdı. İlk destekte şu anda. Filat'la Teknosa da henüz bozmadı. Borsa bozmadıkça bekliyoruz. AKSG dirençli, evet. Sasa kıramadı Selim Coşkun. Hektaş desteği daha kırmadı ama Sasa da direnci kıramadı. Selim Coşkun Vestel haftalık desteği direnci kırdı. Dirençte filamamsı yapıyor. Biraz daha azıcık daha durun bakalım. Borsa bozmadıkça. Gudi Enver Bey onun üzerinde kalırsa pozitif. Enver Özdemiroğlu. HLGO o spek bir tahtadır ama başladı mı gider. Şu anda daha borsa o da bozmadı. Hüner'e de bakayım. Fincan Kulp bekliyor. Hüner'de sorun yok. Bunu arkadaşlar not alabilirsiniz. Ereğli stop olmak üzere, daha olmadı. Angen bozmadı Muhammed Mavi. İpek'e biraz tam, yani o tam kritik bölgede kapanış göreceğiz. Bekleyelim az.
Gesan, bunlarda sorun yok. Bunlara baktık. Bozdu mu? Yok, bozmadı daha. Biraz sabır. Aksa trendi aşağı kırdı Akbal. Yapı Kredi dirençten satış yiyor. Orada oynuyor şu anda. Fibonacci arasında git gel yapıyor. Yani devam eder mi değil Önder Doğan. Kar varsa güzel. Kar cebe yakışır. Nurcan Akkonak neye hayır dediniz anlamadım. Türk Traktör yani işte az alçalan kama gibi bir şey yapıyor. Biraz durun bakalım. Kırdığı yerde işte. Kırdığı yerde. He, bozmadı. Yok. Bağfaş aylığı kırdı. Jansa bozma yok. Ereğli bozmak üzere. Bağfaş aylığı kırdı Hüseyin Kahraman. Hüseyin Kaya, Konka devam. Ersu güzel bir yerden döndü. Ne taş ya. Uyuz oluyorum ben o ne taşı. Noktada ters simetrik üçgen var. Neyi sordunuz siz? Şimdi bu bir harmonik. Tamam. Yani şuranın altına kırmazsa şurada 0.786 var şurası. Fibonacci. Şöyle gelmesi gerekiyor. Şuraya kadar. Söktaş. Borsada bozmazsa. Papi güzel bir kulp daha takacak. Ve sin olacak. Bak şimdi ikinci kulbu takıyor. Biraz sabır. Borsa bozmazsa. Hangisini? GLCVY. GLCVY. Grafik oluştu muydu onda? Ne oldu? Tam dirence gelmiş, satış yemiş işte şurada. Buna baktık. Bak şurada. Bak göstereyim mi? Bak burada. Burası Fibonacci oluyor. Ne yapıyorsun?
İdeas fena değil. Işık plastik. Biraz rahatsızım. 4.87'nin altı stop. Biraz rahatsızım da arkadaşlar. Tekrar devam ederim. Tamam. Parsan 38'de destek var. 41'de direnç var. 41'i aşarsa devam. Bir dahaki yayında devam edelim arkadaşlar. Tamam mı? Reklamı da yapayım. Katıl butonunu açtım biliyorsunuz. Oraya gelin. Oraya üye olun. Orada daha rahat rahat uzun uzun gün içerisinde bakıyorum. Oradan bakayım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Tekrar açarım yayın. Ben katıl butonunu açtım ama normal yayınlarımız devam edecek böyle. Orada daha özel, daha farklı şeyler yapıyorum. Oraya da beklerim. Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Aynen Murat gelen. Eyvallah. Sağ olun. Görüşmek üzere. Dinleneyim biraz.